Selamünaleyküm üretmeyi seven dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle örgü taç kenarını göstereceğim. Şöyle göstereyim. Çok daha güzel oldu bu şekilde. Çok daha basit. Evet, şöyle göstereyim. Çok da zarif duruyor gerçekten. Hemen başlayalım, uzatmayalım. Ee, taç istediğiniz boyutlarda e, örebilirsiniz. Ben şu anda beş milimlik e, taçla göstereceğim. Ama siz isterseniz üç milim, isterseniz yedi milim. Yani e, isteğinize bağlı ya da modelinize bağlı. İstediğiniz milimde, ölçülerde taç kullanabilirsiniz. Hemen tığım bir yetmiş milim, e, bir altmışta da örebilirsiniz. Aralarında bir fark yok. Evet, ipim Alize Cotton Gold. Şöyle bu renkle yapacağım. Sarı rengi, açık sarı. Hemen şöyle ipimi aldım elime ve bir tane sabitleme yapıyorum. Evet, sabitlememi yaptım bu şekilde. İsterseniz tekrar göstereyim sabitleme yapmayı bilmeyenler için. Şöyle doluyorum, tutuyorum ikisini birlikte, içinden geçiriyorum, bırakıyorum, bir daha geçiriyorum ve bırakıyorum. Bu şekilde sabitlemiş oldum. Hemen birazcık şu şekilde tığımı çekip şurada bir boşluk bırakıyorum. Bu boşluğun içerisinden tacım, şimdi tacımın durma şekli de önemli. Tacımın şu uç kısımları sağ tarafa bakacak şekilde elime aldım ve bu boşluktan şöyle tacımı geçiriyorum. Gördüğünüz gibi hemen şöyle içinden geçirdim. Elimi hazırlıyorum. Yani şu şekilde elimi tutuyorum. Şu parmağım içeride olacak. Şu şekilde tacımı tutuyorum. Evet. Hemen alt taraftan dolayarak buradan alıyorum ve sık iğne yapıyorum. İpimi buradan çıkartıyorum. Şöyle ipimizi burada. İlk başta birazcık hani şöyle bir zorlanma oluyor. Ama problem değil. Sonra alışıyorsunuz. Eliniz de alışacak. Daha kolay öreceksiniz. Daha kısa sürede tacınızın kenarını bitirmiş olacaksınız. Evet, bu şekilde tekrardan gösteriyorum. Bu şekilde sık iğneler yapıyorum.
Evet, şöyle alttan alıp buradan bu şekilde ikisini birlikte çekerek sık iğne yapıyorum. Bunu böyle bir müddet düz gidiyorum. Sonra size şurada beyazla göstereyim, daha belirgin olsun. Kıvrımları göstereceğim. Evet, birazcık örelim şu şekilde. Dediğim gibi ilk başta hani böyle elinizi nereye koyacağınızı bilemiyorsunuz. Ee, bir değişik oluyor elinize. Hani oturmuyor tam. Sonra yapa yapa alışıyorsunuz. Şöyle taç kenarını gerçekten bu şekilde çok daha hızlı. İsterseniz, e, bu şekilde düz de bırakabilirsiniz. Daha böyle birazcık daha sıkıştıralım. Evet, bu şekilde düz de bırakabilirsiniz. Ama ben şu şekilde döndürüp daha bir zariflik katmak istedim. Hemen birazcık daha şöyle örelim. Evet. Şimdi ipimizi birazcık şöyle uzun bırakalım. Ardından şöyle sıkıştıralım ki arkadaki alttaki siyah yer gözükmesin. Bu şekilde şöyle döndürerek şöyle göstereyim. Evet, döndürerek şu şekli artık oluşturmaya başladık. Şöyle göstereyim tekrardan. Aşağıya birazcık alacağım. Çünkü şu ucu ne kadar hani aşağıda olursa çıkartmayalım da dikkat edelim buna. Evet, bu şekilde döndürdüm ve çok güzel, çok zarif duruyor gerçekten. <laughs> Ben yaptım diye demiyorum. <laughs> Evet. Şimdi tekrardan elime aldım. Örmeye devam edeceğim. Ee, bunu hani e, neden böyle hani sürekli bırakıp bırakıp örüyoruz? Yani hepsini birlikte örüp de sonra döndüremez miyiz diye düşünmeyin. Döndüremezsiniz. <laughs> Yani dönüyor, tabii ki de dönüyor ama çok zorlanıyor. Ee, zor oluyor yani. Zorlanmak yerine, yani vakit kaybetmek yerine bu şekilde birazcık örüp birazcık hani o kenarını döndürelim. Evet. Yani şu an şu şekilde üstten tuttum mesela. Hani fark ederseniz. Bazen de şu şekilde ipimi aradan geçirip şöyle alttan da tutabiliyorum. Yani o anda elinize nasıl kolay geliyorsa o şekilde tutun tacınızı. O şekilde örmeye devam edin. Bu şekilde sadece sık iğne yapıyorum. Evet.
Birazcık daha örüp sonra tekrar bir döndürme işlemini göstereceğim. Ardından, e, uç kapatma kısmını göstereceğim. Dediğim gibi ilk başta gerçekten hani böyle sanki elinizi nereye koyacağınızı bilmiyormuşsunuz. Sanki elinize hiç tığ almamış gibi bir hissiyat veriyor. Ama sonra alışıyorsunuz artık, e, tutmaya. Hemen göstereyim, bakın. beş dakikada zaten neredeyse, e, yarılamış gibi olduk. Şu şekilde şimdi tekrardan bıraktım, ipimi uzun bıraktım ve şu döngüleri takip ederek aralıklarını da siz kendiniz ayarlayın. İsterseniz daha sık yapabilirsiniz, isterseniz daha hani aralıkla yapabilirsiniz. Şöyle sık olduğu zaman daha güzel oluyor ve ayrıca şu şekilde döndüğü için bu aradaki ilmekler sıkışıyor. Şöyle göstereyim. Sıkıştığı için de hani açılma ve oynama yapmıyor. Yani tavsiyem size bunları daha sık döndürmek olur şu şekilde. Hani dönüş yerlerini daha sık ayarlamak olur. Evet, bu şekilde. Şimdi devam edeceğim ben yine yapmaya. Tamamen komple örüp geleceğim. Sonra uç kısımlarını kapatmayı göstereceğim size. Evet, kenarını tamamen ördüm. Bu şekilde göstereyim. Evet, bitirdim. Sona geldim. Son kısmını da artık yaptım. Şöyle uç kısmını bir, birazcık kalacak şekilde. Çünkü hani orayı zaten örmek çok zor. Ayrıca oradan hani kayar gider diye şey yapmıyoruz. Bir zincir çekiyorum ve ipimi kestim. İpimi kestikten sonra şimdi uç kısımlarının işlemini yapacağız. Şöyle göstereyim. Evet. Şimdi, e, şeye başlayacağız. Uç kısımlarını yapmaya, örmeye başlayacağız. Hemen yine ipim elimde zaten, sarı ipim. Sihirli halkamı yapıyorum. Şu şekilde. Ardından bir tane sabitleme yaptım. Sihirli halkanın içerisine altı adet sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. İpimi sıkıyorum. Şimdi burada eksiltme, arttırma yapmadan her sık iğnenin tepesine bir sık iğne yapacağız. Yani üç sıra yapacağım. Ee, isterseniz benimle birlikte şu şekilde sayalım. Birinciyi yaptım. Şöyle ikinci sık iğnem. üç, dört, beş, şöyle düzeltelim ki dönmesin, sonradan da zorlanmayalım. Hemen altı, yedi, sekiz, şöyle döndürerek dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, şöyle on yedi ve on sekizi de yapacağım. on sekizi yaptıktan sonra yanındakine bir kaydırma yapıyorum. Şöyle yanındakine bir kaydırma batarak şu şekilde kaydırma yapıyorum. İçinden geçiyorum yani. Şöyle tekrar göstereyim, herhalde elimi çektim kendime doğru. <laughs> Şöyle bir kaydırma yapıyorum. Evet. Şimdi bir zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Şu iplerimi şöyle makasımın ucuyla içeriye doğru vereceğim, saklayacağım. Yani şöyle şu kısmı açayım. Tek ucuyla yapalım. Birazcık ince. Evet. Şuradaki ipleri içine doğru sakladım. Bir tane daha aynısından yapalım. Şöyle. Bir adet daha bundan yapalım. Yani e, sihirli halka yapıyoruz. Sihirli halkanın içerisine altı sık iğne yapıyoruz. Ondan sonra on sekiz tane sık iğne yapıyoruz. Yani üç sıra. üç sıra yapıyoruz. iki adet aynısından yapıyoruz. Şimdi bu aşamada artık silikonlarımızı, silikon tabancalarımızı ısıtalım. Silikonumuzu hazırlayalım. Ben bunu da yapıp geleyim. Evet, ikincisini de ördüm. Şu şekilde göstereyim. İki tane şu şekilde uç oluştu elimde. Şimdi öncelikle şöyle biraz geri alayım bunu. Şuraya hafif bir silikon sıkalım tacımıza. Çok abartı değil, hafiften şuradaki ipimizi bu şekilde buraya dolayalım.
Bu arada teşekkür mahiyetinde kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Çok memnun olurum. Şöyle, evet, buraya doladım bunu. Bunu yapmamın sebebi, e, şu başlıkları geçirirken içeri doğru kaymamasını sağlamak. Evet, şimdi diğer tarafa da aynı işlemi yapıyorum. Biraz silikon sıkıyorum ve buradaki ipi, yani kusura bakmayın kuşum, ben konuşunca bana cevap veriyor <laughs> kendince. Evet, bu şekilde doladım. Şu, şu şekilde artık burayı hani birazcık da olsa sabitlemiş oldum. Şimdi şöyle göstereyim. Şu uçların içine şöyle silikon tabancamızı şöyle içine koyduk. Buraya hafif, yani çok koyarsanız dışarı taşma olur. Hemen şöyle geçiriyorum döndürerek. Direkt çıkartmıyoruz. Şöyle döndürerek yavaş yavaş yukarı doğru tam bir sabitleme yapıyoruz. Ee, şu ipleri ne tarafa, hangi yöne doğru döndürdüyseniz o tarafa doğru döndürerek yaparsanız da iyi olur. Evet. Şu şekilde zaten artık sabitlendi. Belli oluyor. Artık dönmüyor yani, içinde silikon artık sertleşti. Tuttu tam. Evet. Şu şekilde tekrar bunun içine silikon sıkıyorum. Dediğim gibi çok sıkarsanız dışarıya doğru taşma olacak. Ee, görüntü bozulacak. Açık renklerde problem değil ama koyu renklerde silikon beyaz beyaz kalıyor. Hoş olmuyor. Evet. Bu şekilde döndürdüm ve sabitledim. Yani şu ipin başlangıç yerine kadar bu şekilde döndürelim. Yani iple temas etsin. Şuradaki başladığımız yerdeki iple şu temas etsin. Bu şekilde çok sağlam, çok sabit bir şekilde oluyor. Ee, diğer videolarımda da söylemiştim. İple ip birbirine yapıştırıldığı zaman silikonla gerçekten güzel tutuyor. Evet, bu şekilde tamamlandı. Diğer rengimiz de tamam oldu. Şöyle hepsini birlikte göstermek istiyorum en son. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer ki videomu beğendiyseniz, size faydalı olduysa beğenip abone olmayı da unutmayın lütfen. Hoşça kalın, iyi günler diliyorum.